Timur Soykan, on Ekim iki bin yirmi iki, BirGün. İftiracıları unutma. Üç buçuk yıl önce İstanbul seçimlerini iptal ettirebilmek için sandık kurulu başkanları ve üyelerine FETÖ'cü iftirası attılar. Yıllar süren yargılamadan sonra bu insanlar beraat etti. Peki iftiracılar ne olacak? Sakın unutma. A K P iktidar dönemine o kadar çok kötülük, insan hakları ihlali, yolsuzluk, skandal, antidemokratik uygulamalar sığdırdı ki toplumun hafızası bitap düştü. Sonu gelmeyen haksızlıklar ve adaletsizlik duyarlılıkları köreltti. Kamuoyu komaya girdi. Neredeyse hiç tepki vermeyen bu hastalıklı halde inşa edilen korku imparatorluğu ve iktidar kontrolündeki karanlık medyanın da payı büyük. Ve artık utanma duygusu olmayanların en büyük güvencesi yaptıklarının unutulup gideceği düşüncesi. Ancak yeni sansür yasasıyla bağımsız medya ve sosyal medyayı boğmayı hedefleseler de her gün onlarca habere erişim engeli de getirseler, gazetecilerin soru sormasından köşe bucak kaçsalar da arşiv var. Bu kronik unutkanlık hali de geçici. Elbette ne suçlar ne de suçlular ülkenin hafızasından tamamen silinecek. Bir gün bağımsız mahkemeler önünde sabırla tek tek yargılanacaklar. Şimdilik gazetecilerin bir görevi de hafızayı diri tutmak, hatırlatmak. Değerli meslektaşım Mustafa Hoş'un dediği gibi Neo Türkiye'nin panzehiri hafızadır. Üç buçuk yıl öncesine gidelim. otuz bir Mart iki bin on dokuz yerel seçimlerinde İstanbul'u C H P'nin adayı Ekrem İmamoğlu kazanmış ve bu seçimi iptal ettirmek için A K P dört koldan saldırı başlatmıştı. Seçim gecesi Anadolu Ajansı Ekrem İmamoğlu öne geçeceği için veri akışını kesmişti. A K P adayı Binali Yıldırım, A K P İstanbul İl Başkanlığı'nda kameralar karşısına geçti. Ben kazandım diyerek atı alıp Üsküdar'ı geçmeye kalkıştı. İstanbul'daki yüzlerce billboardda Tayyip Erdoğan ve Binali Yıldırım'ın fotoğraflarıyla gönül belediyeciliği kazandı. Teşekkürler İstanbul yazılı afişler astılar. Tayyip Erdoğan, İstanbul seçimi için neredeyse bütünü usulsüz diyor. Devlet Bahçeli, İstanbul'daki seçimlere şaibe karışmıştır. Derin ve delilli usulsüzlükler hakimdir diye konuşuyordu. A K P Genel Başkan Yardımcısı Ali İhsan Yavuz her gün kameralar karşısına geçip dayanaksız iddialarda bulunuyordu. Hiçbir şey olmasa bile kesinlikle bir şeyler oldu sözüyle tarihe geçti. Binali Yıldırım ve A K P'li Mevlüt Uysal ise A K P'ye oy verenlerin soy isimlerinden anlaşılıp oy kullandırılmadığını söyleyecek kadar zıvanadan çıktı. Oylar tekrar tekrar sayılırken insanlar günlerce oy çuvallarının üzerinde yatarak halkın iradesini korumaya çalıştı.
Ekrem İmamoğlu'na kazandığı seçimin mazbatası verilmezken polisler kameralar eşliğinde kapı kapı gezdirilip sahte seçmen aratılıyordu. Yetmedi, A K P'nin adayı Binali Yıldırım tabii ki çaldılar kampanyası başlattı. Cep telefonuyla tabii ki çaldılar dedikleri videolar çeken A K P'liler sosyal medya hesaplarından paylaşıyordu. Haftalarca seçimde şaibe algısını oluşturmak için televizyon programları yaptılar. Gazete manşetlerinde aynı yalanlar vardı. üç Nisan iki bin on dokuz Akit gazetesinin manşeti: Hırsızlık belgelendi, C H P panikte. üç Nisan iki bin on dokuz Star gazetesinin manşeti: Sandıkta darbeyi kim örgütledi? on üç Nisan iki bin on dokuz Star gazetesinin manşeti: Milli iradeye C H P sabotajı. on altı Nisan iki bin on dokuz Yeni Şafak gazetesinin manşeti: Oylar sandıkta iç edildi. on dokuz Nisan iki bin on dokuz Sabah gazetesinin manşeti: C H P lehine tezgah kuruldu. Saymakla bitmez. Hiçbir delil olmadan haftalarca, aylarca bu manşetler atıldı. Seçimden yaklaşık bir ay sonra acımasız iftiralardan birine daha başladılar. Sandık kurulu başkanları ve üyelerini FETÖ'cü olmakla suçladılar. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu şöyle diyordu: Sandık başkanları ile ilgili çok net veriler var. Ortalama yedi yüz civarında birinci ve ikinci dereceden yakını FETÖ ile iltisaklı olan var. ByLock var. Geçmişi Türkçe olimpiyatları ve FETÖ okullarını ziyaretlerle dolu olan A K P Genel Başkan Yardımcısı Ali İhsan Yavuz ise FETÖ'den ihraç edilen on iki kişi sandık başında görev almıştır diye konuştu. İstanbul Başsavcılığı ise soruşturma haberini Anadolu Ajansı'na servis etti. beş Mayıs iki bin on dokuz tarihli haberde kırk üç şüphelinin FETÖ ile irtibatı tespit edildi. kırk birinin Bank Asya'ya para yatırdığı, iki şüphelinin ByLock kullanıcısı olduğu belirlendi, diyordu. Şimdi o günlerin gazete manşetleri de arşivde duruyor. altı Mayıs iki bin on dokuz Akşam Gazetesi'nin manşeti: Sandık kurulunda ByLock. altı Mayıs iki bin on dokuz Türkiye Gazetesi'nin manşeti: Seçim sandığı teröriste teslim edilmiş, FETÖ çıktı. altı Mayıs iki bin on dokuz Sabah Gazetesi'nin manşeti: İstanbul seçiminde FETÖ parmağı. on dört Mayıs iki bin on dokuz Yeni Şafak Gazetesi'nin manşeti: Sandıkta FETÖ tescillendi. Yine saymakla bitmez FETÖ'cü iftiraları haber detaylarıyla süslenip haftalarca gündemde tutuldu ve İstanbul Büyükşehir Belediye seçimleri Yüksek Seçim Kurulu'nun halkın iradesini gasp ettiği bir kararla iptal edildi. Üstelik sadece bir zarftaki oy pusulaları iptal edilirken iktidarın lehine sonuç içeren diğer üç pusula iptal edilmedi. Bu sayede İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'ndeki A K P ve M H P üstünlüğü korundu, ilçe belediyeleri A K P'de kaldı.
FETÖ'cülükle suçlanan kırk üç sandık kurulu başkanı ve üyesi sadece bir sayı değil. Hepsi ailesi, çocukları, iş hayatı, arkadaşları olan insanlar. Sırf iktidarın İstanbul'u kaybetmeme hesabıyla bu insanlar karalandı, hayatları karartıldı. Aradan üç buçuk yıl geçti. Haklarında soruşturma açılan sandık kurulu başkan ve üyelerinden bir kısmı daha önce beraat etmişti. Bu ayın başında İstanbul Anadolu Adliyesi'ndeki kırkıncı Asliye Ceza Mahkemesi'nde on yedi sanık görevi kötüye kullanmak ve görevi ihmal suçlarından onuncu kez hakim karşısına çıktı. Hepsi beraat etti. Şimdi yargılama masrafları da iradesi gasp edilen halkın vergilerinden ödenecek. Peki siyasi hesapları için bu iftiraları atanlar ne olacak? Canan Kaftancıoğlu bu kararı Twitter hesabından duyurduktan sonra şöyle yazdı. Herkese olmadık iftiralar atarlarken kırk üç sandık görevlisi hakkında da FETÖ soruşturması başlatmışlardı. O gün bangır bangır konuşan siyasetçiler ve bataklık medyasına gelsin karar. Devamında iftiracıların yargılanacağı günler çok yakında. Elbette yüzleri bile kızarmıyor, kızarmayacak ama bir gün bu kumpasları organize edenler ve bu karanlık organizasyona hizmet edenler bağımsız yargının karşısına çıkarılacak. Yeter ki unutmayalım. Timur Soykan.